Temel olarak söylediğin şey, bu spike proteinlerin beynin koruyucu kısmı olan kan-beyin bariyerini ve glenfatik sistemini zayıflattığı, bu nedenle toksinlerin, enflamasyonun ve diğer şeylerin beyne girdiği ama çıkamadığı, yani beyni zayıflattığıdır. Konuşmalarından birinde bunun bağırsaklara da aynı şeyi yaptığını duymuştum.
Evet öyle. O zaman ona da değinelim.
Oradan devam edelim.
İki önemli nokta daha var. Şimdi bağırsaklara geçelim. Sonra da gerçekten ilginç olan başka bir şeyi açıklamak istiyorum. Aslında az önce biraz değindik ama şimdi detaylı anlatacağım ki tam olarak ne demek istediğimi herkes anlayabilsin. Ben bağırsakları sıfır noktası olarak görüyorum. Sürekli spike proteininden bahsediyoruz ama hadi biraz da virüsün kendisinden konuşalım. Dr. Carla Boronia, Dr. Simon Crestoni ve ekip arkadaşları birkaç yıl önce bu konuyla ilgili bir çalışma yayınladılar. Ve bu bilginin hala bilinmemesi, yani nüfusun sadece %1'inden bile azının bunu anlamış olması gerçekten çok can sıkıcı. Virüs bir bakteriyofaj. Peki bu ne anlama geliyor? Virüs bağırsaktaki bakterilere saldırıyor. Elektron mikroskobuyla baktığında da bunu görebiliyorsun. Daire şeklinde bakterileri görüyorsun ve bu dairenin içinde, yani bakterinin içinde SARS-CoV-2 yani COVID-19 2'nin çoğaldığı küçücük başka halkalar oluyor. Yani bakteri SARS-CoV-2 ile dolup taşıyor ve virüs bakterinin DNA'sını ele geçirip kendi programını çalıştırmaya başlıyor. Bu bakteriyofajlar bir kez ortaya çıktı mı araştırmacıların toksin benzeri peptitler adını verdiği maddeleri salgılamaya başlıyor. Ve bu toksin benzeri peptitler vücuttaki herhangi bir organı etkileyebiliyor. Üstelik birçoğu nörotoksin özelliğinde ve kan-beyin bariyerini geçebiliyor. Yani kalbinden tut, sinir sistemine kadar pek çok farklı sistemi etkileyebiliyorlar. Bu da anlattığım tabloya bir katman daha ekliyor. Yangına körükle gitmek gibi yani. Şimdi bu fajlar yani virüs kalıntıları bağırsaklarda yıllarca olmasa bile aylarca yaşayabilir. Yani fajlardan kurtulmanız gerekir çünkü temelde çoğalan virüsle dolaşıyorsunuzdur. Ve bu virüs daha fazla spike proteini salgılıyor.
Çünkü bu bakteriler çoğaldığı için o da çoğalıyor, öyle mi anlıyorum?
Bu doğru. Yani bakterileri öldürmek zorundasınız. Ve şimdi çoğu insanın bağırsak mikrobiyomları gerçekten olumsuz etkilendi veya yok edildi. Ve bir bağırsak mikrobiyomu uzmanı olarak bunu söylerken utanıyorum, antibiyotik vermekten nefret ediyorum ama Dr. Cronjé ve Dr. Crestoni temelde belirli antibiyotiklerin kullanılmasının bu fajları öldürdüğünü kanıtladılar. Mesele şu ki, evet bağırsak mikrobiyomu için endişeleniyorsunuz ama o zaten çalışmıyor. Bu fajlar tarafından istila edildiği için zaten kötü şeyler yapıyor. Yani bağırsak mikrobiyomunu neredeyse yok etmeniz ve sonra yeniden inşa etmeniz gerekiyor.
İlginç olan şu, bu toksin benzeri peptitlerden 300-400 kadar farklı tür tespit edilmiş. Ama çoğu insanda genellikle 10 ila 20 tanesi ortak olarak görülüyor. Yani insanlar arasında belirli bir grup peptit sıkça tekrar ediyor. Bunun dışında bazı kişilerde daha nadir görülen kendine özgü peptitler de olabiliyor. Sende olup bende olmayan gibi. Bilim insanları şu anda her bireyin kendine has bir toksin peptit profili olup olmadığını araştırıyor. Yani herkesin vücudunda bu peptitlerin oluşturduğu kendine özgü bir biyolojik harita var mı? Bunu anlamaya çalışıyorlar. Böyle bir durum tespit edilirse kişiye özel tedavi planları oluşturmak mümkün olabilir. Bu da virüsün ya da spike proteininin vücutta nasıl çalıştığını anlamak açısından çok önemli. Çünkü araştırmalar aşıyla gelen spike proteininin de aynı şekilde bağırsaktaki bakterilere girip bu toksin benzeri peptitleri ortaya çıkarabildiğini gösteriyor.
Yani bu bağırsaktaki sıkı doku bağlarını gevşetip sisteme girmelerine de neden mi oluyor?
Bakteriyofajlar ve bu toksin benzeri peptitler bağırsak mukozal bariyerini yok eder. Evet, tamamen yok ederler. Sonrasında lipopolisakkarit yani LPS, SPTLA2 ve diğer zararlı bileşenler sızar. Bunlar da dediğim gibi yangına körükle gitmek gibi daha da kötüleştiriyor durumu. Gerçekten çok katmanlı bir durum. Dediğim gibi bu bir canavar gibi.
Bu gerçekten bir canavar. Gerçekten çok şaşırtıcı.